Klasiktir, Türk mutfağında soğanlar kavrulur.
Evet.
Lütfen kavrulup içindeki faydalı özleri öldürmeyin. Suyla biraz yumuşatın. Sonra içine bir yemek kaşığı yağ katarak biraz karamelize olmasını sağlayın.
O zaman soğanı doğradık, tavaya koyduk, üstüne su ekledik.
Su ekledik.
O birazcık kendini bıraktıktan sonra yağ ilave ettik.
Aynen.
Soğanı kavurmadık yani.
Kavurmadık. Sarımsağımızı da aynı soğanla birlikte diş diş atıyoruz içerisine.
Tamam.
Soğanla birlikte yumuşuyor.
Evet.
Bir tarafta biz tavukları aynen burada olduğu gibi ince tavuk veya hindileri ince şeritler halinde kesiyoruz.
Hindi. Hı hı. Tamam.
Ve bunun yağ yakıcı olabilmesi için içine körimizi, karabiberimizi, pul biberimizi, kekiğimizi, başta köri olmak üzere elinize geçen bütün baharatları atıyorsunuz.
Kimyon olabilir mi?
Kimyon muhteşem bir aroma verdirir ve hazım güçlendirir. Kimyon muhakkak olmalı.
Kimyon etle birleştiğinde hazmı çok kolaylaştıran bir baharat. Dolayısıyla et yemeklerinizin içine mutlaka kimyon koyun hanımlar. Çok önemli.
Artı et yerine geçen baklagillere de mutlaka ben kimyon öneriyorum. Genelde nohut, kuru fasulye yediğimizde gaz yapar ya, onun da kesinlikle bütün rahatsızlığını alır.
Evet.
Bu da bir tiyo.
Evet.
Hindi etini koyarken derisini de içine koymanın peki bir zararı var mı?
Derilerini her zaman hindi göğüs alıyoruz.
Her zaman çıkarıyoruz.
Deriler bizim için en tehlikeli yağ grubudur. Hiçbir şeyin derisini yemiyoruz, balık dahil. Bütün etleri, tavuğu, hindi, pilici neyse balığı derisiz yiyoruz. İnce şeritler halinde kesiyoruz.
Derisiz.
2 yemek kaşığı, 3 yemek kaşığı yoğurdun suyunu alıyoruz. Baharatlarla birlikte çırpıp bunu marine dediğimiz biraz bekletme, yani o sosu içine çekmek için bir köşede belki 2-3 saat bekletiyoruz.
Bir tabağın içinde kenarda durdu tezgahta.
Aynen öyle. Bu aşamada bizim soğanlarımız, sarımsağımız pişti, beklemiş, bütün o sosu içine çekmiş, baharatı çekmiş olan hindi şeritlerimizi de içerisine atıyoruz. Şöyle bir güzelce kavuruyoruz rengi çıtır çıtır olana kadar. Bu arada yoğurt suyu hem bize o yağ yakıcı özelliği arttıracak ama aynı zamanda da hani o sevdiğimiz çıtırtı vardır ya tavuklarda, hindilerde, onu da sağlıyor.
Evet.
Müthiş lezzet veriyor. Bu pişmiş sıcacık soğanlı, sarımsaklı, baharatlı hindi şeritlerimizin üstüne yoğurdumuzu da dökerek afiyetle sanki bir İskender kebap gibi yiyoruz.